Çok uzun bir video olmayacak gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny artık bitirmeye çalışacağız.
Do you want to play hide and
Bir iki dakika yapacağım.
Ee, ama gerçekten bitirmeye çalışacağız bu oyunu arkadaşlar.
O kadar.
Bitiremezsek aslında öyle olacak. Ama bitirmeye çalışacağız çünkü birinci bölümde biliyorsunuz nasıl öldüğümü.
Bazen videoda ne büyüdüğünü
Onu bilin.
İnşallah bu
Nasıl öldüğümü bilin. E öldük ya.
Oyun da kesin dedim şey olmadı.
Gene yapak dedi hadi şimdi. Başlayak.
Oyunda çünkü.
Şimdi arkadaşlar normal mi olsa. Öbür bölümde ketçap yapacağım. Bir de hard hard, hard yapacağım. Extreme'i yapsam yok.
Araba seçelim.
Extreme olacak ya da extreme olacak. Extreme yapacağım. Bir de Nightmare ne yapacağım. Bir drak yapacağım. Çok fena korkutucu yapacağım. Ona da üç yüz bin like istiyorum. Buna like atmamışsınız. Öyle olsun. Granny. Ama ben gene çekeyim dedim. Like atmazsanız kafama göre çekiyorum.
Bir dakika çek. Çek.
Valla gene çek. Minecraft çek diyor. Diyenler yok ama.
Neyse ben başlayayım.
Yani bazıları diyor abi, abi bazıları diyor yani abi bazıları yani kuzenler falan ve başkaları diyor bana abi kardeşim niye hani video Minecraft çekiyorsun diyenler sor diyenler gelmiş.
Tamam. Gün bakalım. Ne?
Ben yani Minecraft'ı çekeyim mi tam emin değilim ama yani bu oyunu çekmeyi düşünüyorum Minecraft. Neden olmaz?
Ama gene iyi.
Bu arabadan mı kaçsak acaba? Arabadan kaçak ya. Şimdi kadar. Gelmesi ki. Lan kadın açık oldu. Ananı alev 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 alev. Kadın geliyor anasını satayım.
Evet.
Ne açacağım? Orasını açacağım.
Bak. Bu araba çalıyor. Onun bayağı bir çekecek.
Granny uçmaya başlıyor. Bu bir beni öldürdü. Bu oyuncuyu beni öldürdü. Çok korkutuysa ha. Şimdi bakalım bir arabayı sokmak istiyorum. Tam başımda
Pardon.
Chapter'da var. Onun, onun devamı gelecek.
Araba vurdum.
Bu Granny biter sonra Chapter'lara da başlayacağız.
Şimdi nereye gidiyor?
Hmm.
Arkadaşlar. Lan burada çığırdı.
Granny Chapter iki arkadaşlar çıkacak. Yani Chapter iki çıkacak. Çünkü Granny bu Granny bitirek ondan sonra Chapter iki. Hadi bakalım. Oyunu bilmeyen çekiyoruz arkadaşlar ya. Vallahi sizin için çekiyoruz. Oyun kanalına like atmıyorsunuz. Bak üzülüyorum. Şey atın ya atın. Niye beğeni atmıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya vallahi. Kitabımı göstermek için bak dört yüz dört yüz dört yüz zorlamayın bizi.
Allah Allah Allah.
yüz like gelse gösteriyorum. Ama yüz like. İyi bir bok atmasanız göstermem açın.
Adama çarptı.
Allah'ım ya Rabbim.
Adama çarptı. Fena. Çarptı.
Başka bir ne gelmişsiniz?
Ya gene çarptı.
Köpek, köpeği de çek abi. En çok köpek istiyorlar bana ya.
Yani bunun olsun. Neyse biraz daha yapalım. Bir tur
Komşunu da istiyorlar bazıları. Ama komşunu da ama yerlerine işlemeyin değilim. Bunu koy. Hadi bu kadar karaya fake atmamız gerekiyor.
Böyle
Ya, bu örümcek şey açıyor bu. Önce örümcek mi? Benim taktiği biliyorum. Hadi hadi. üç yüz like gelirse hadi hadi. Deney bu hile deneyim hile hile. Hile taktiğini yapacağım. Örümcek baka girecek. İzleyin. İzleyin şimdi. Evet tamam. Onu eee
basıyoruz gaza.
Ya yapamadım bug'ı.
yüz yirmi dokuz, yüz altmış.
Bug'ı da sonra yaparız. Başlıyoruz. İnşallah gene ölmeyiz. Kitabı bakalım bu yaratığa baksak mı? Bak, bakmasak mı? Taktiği yapacaktım yapamadım. Olmadı. Daha yaş boş ver şimdi. C'de önce falan işimiz var. Önce de kapının neyse boş ver. Önce sonra yaparız. Kitap kitap. Abi örümcek örümcek çok önemli. Böyle gibi. Ve kaçıyor. Kaçıyor. Ne geldi?
Çok fena da. Nasıl bitireceğinizi düşünmeyin ama inşallah bitiririz. Arkadaşlar ya. İnşallah kapatmışlar. Kapattım.
Hadi.
Vallahi çok zor ya.
Ben gayet bakalım. Gel gel. İlk defa tanıştık. I'm sorry.
Gel sana belki. Tüfeği kaçıralım. Bir tane taktik var, taktik var. Gel lan taktiğimi ben kullanacağım. Siz bütün diye taktik olsak benim taktiğim. Ben sıçacağım. Benim taktiğimi sen çalmayın ha, benim taktiğim. Çal, yapamaz ama benim taktiğim ben bulayım. Benden size şey yapmayın. Oyun bitirmek istiyorsanız bu kadını şey yapmanız gerekiyor yani. Teyze gelmiyor. Vur bana geleni. Salak mı oğlum? Ben size şöyle burada kal. Şöyle burada kal. Sizin siz açık şimdi korkutuyor benim ses.
Arkadaşlar Hey kardeşler oyun. Ha oley oley hayır işte oldu geldi.
Bir bakalım. Başka ne oluyor? Madem bozacaktın neden değiştirdin değil mi?
Allah aşkına.
Kafam işine vardı. Sağsız seni. Kafam işinden neden? Tövbe tövbe.
Oha, robot köpek. Robot köpek. Uy, knockout oldu. Çıkayım bir gideyim.
Ben ne bekliyorum abi?
Bir
Ben önemliyim abi. Taksi yaşıyor ile ile mi falan bir anlamadım.
Abi çekil ya. Abi.
Beşinci gündeyiz arkadaşlar.
Abi çekil. Abi.
Hadi bu canavarın yanına gidelim. Bu da bunlar çekiyor.
Abi lan. Vay sen ya.
Gel gel sen. Anasını. Hayır yine o şarkı ama. Ya niye sabah oluyor? Başka bir şey olamıyor. Düşman olacak çok güzel tamam diyorum. Tamam tamam. Sen erkek mi nasıl ya lan? Bakın. Yap. Korktu. Bir de böyle.